Bu tiplerin bizi fark etmesi bayağı uzun sürecek.
Evet, çok miskinler. Sesli yürümeye çalış. Bu neydi şimdi?
Bilmiyorum. Yürümede hassasiyetim var. Sen yap.
Tamam. Daha iyi sokak etkisi için pantolonumu yere sürteceğim. İşe yarıyor mu? Kendimi bebek gibi hissettim.
Hiçbir şeyden korkmuyormuş gibi başını dik tut. Daha dik. Daha dik. Neden sadece sormuyorum?
Affedersiniz.
Aa! Üzgünüm, sen sadece konuşmak istedin ama artık insan gibi davranmadıkları için alışık değilim. Ne istiyorsun evlat?
Ekibinizin bir parçası olmak istiyoruz.
Ne? Yaşlı vatandaş mı olmak istiyorsunuz?
Önce hak etmek gerektiğini biliyorum. Siz nasıl girdiniz?
63 yıl kimsenin takdir etmediği bir işte çalıştım. Altın kaplama bir dolma kalem aldım ve toplum dışına itildim.
Her şeyi yaparız.
Arada bir sohbet etmeye gelebilirsiniz. Var olduğumuzu hissetmek güzel olurdu.
Evet, teşekkür ederiz.
Ekibin parçası olduk, ekibin parçası olduk, ekibin parçası olduk.
Pekala, yaşlı olacaksak öyle görünmeliyiz.
Büyüklerine saygı duy. Yaşlıları temsil ediyoruz.
Hayır, hayır, yaşlılarda vurgu var.
Ha, yaşlılar.
Hayır, boş ver. Sadece eskiler gibi görünmeliyiz.
Kırışıklığa ihtiyacımız var. Bence kirlilik bizi pek yaşlandırmıyor.
Evet, kendimi farklı hissetmiyorum.
En azından yan etkileri olmalı.
Bilmiyorum. Şu anda düşünceleri duyduğuma eminim.
Bana bir şey olmadan çabuk çıkalım buradan hadi.
Darwin, ağzını topla. Şimdi Darwin, güneşte kalırsak gayet güzel kırışırız. Hayır baba, bizi nemlendirdin.
Hangisi daha üzücü bilmiyorum. Sizi yemeye kalkışmam mı yoksa yiyememem mi?
Kurudun mu?
Aha. Muhteşem. Çok susamış bir sürüngene benziyorsun.
Olamaz. Eskisinden bile küçük görünüyorum.
Ah, hala önümüzde koca bir hayat var gibi görünüyoruz.
Annem dedi ki çocukları olmasa 10 yaş daha genç görünürmüş. Belki onu yaşlandırdığımız gibi yapabiliriz. Ne dersin?
Tamam. 1, 2, 3. Darwin ve ben niye erken yatıyoruz? Tobias'ın annesi ona izin veriyor ve üstüne de tam yağlı sütle oyuncak alıyor. Yeni ayakkabılar istiyorum çünkü yeşili sevmiyorum ama bağcıklı değil cırcırtlı olsun.
Bir de kurşun kalem istiyorum çünkü
Benimkilerin hepsi kırıldı. Dur yoksa toprağa döneceğiz.
Muhteşem.
Şimdi toparlamaya ihtiyacımız var.
Dostum anlamıyorum, bu topuklularla kaykay yaparken vücudumun kasap vitrinine dönmesi lazımdı ama şuraya bak, ters bile çeviriyorum.
Evet, vazgeçelim.
Annem bunlara niye işkence aleti diyor anlamadım. Bunları giymek çocuk oyuncağı. Harika, başardık.
Evet.
<laughs> Sen de benim gibi durursan hayatın boyunca ağlayacaksın diye mi gülüyorsun? <laughs> Tamam, toparlama da tamamdır. Geriye sadece ekip üniforması kaldı. Biraz yardım etsen. Şimdi neden o kadar yavaş yürüdüklerini anlıyorum. Sıra sende. Hadi, ne kadar yukarı çekersen sokakta o kadar itibarı görürsün.
İyi mi?
Sirkülasyonu kesecek kadar. Ve son olarak biraz süslenelim.
Associated. Associated. I'm associated. Look at me, I'm associated. We get what we want, no negotiating.
Çiti boyamayı önerdiğinizde kafamdaki bu değildi.
Yapabileceğimiz başka bir şey var mı?
Belki bana bir konuda yardım edebilirsiniz. Louis adında biri var. Bizden biriydi ama bir gün artık baskıya dayanamadığına karar verip ekipten ayrıldı. Sizden ona bir mesaj iletmenizi istiyorum.
Bir mesaj mı?
Evet, bir mesaj.
Bildiğimiz mesaj gibi mi?
Evet.
Ciddi bir mesaj mı?
Evet, ciddi bir mesaj.